gençler mi geliyor? Gençler de yani daha ziyade geliyorlar. tabii yaşlı vatandaşlar da mi gidiyor? Mas ne yapayım? ne? Sen, Senin masken de yok. ben sana bırakayım. Düşüyor, da bir, düşüyor. Düşüyor mu? Düşüyor mu ondan? Öyle mi? Ama maskesiz gezme bak. Yaşın Senin yaşın da ileride bak. Olmaz mı? Senin yaşın da ileri bak. Evet. Maskesiz gezme. Gözünü seveyim. Helal. Helal. Vallahi yani, Hadi Adem hesap <laughs> gelsin. Sağ olun. hoş alıp Sağ olun. Kızlar diyor. ya. ne sağ diyorsunuz? Aynı var mı? Sağ olun. Teşekkürler başkanım. Hadi hadi işler. Sağ. Kolay gelsin. Hoş geldiniz. Kolay gelsin. Aynı işler. Sevgi bizzat dediğin gibi. Kolay gelsin. Evet sana. Kaç yaşındasın sen? <laughs> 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 tamam sana göre bak. Niye bunu sana niye veriyor başkanım? Sana niye ediyor? Ya ondan da ziyade askerisin ya. ya, ya. Herkes örnek oluyorsun. Herkes örnek olmandan dolayı seni şöyle gel aramıza. Başkanlar başkanım. başkanlar. Başkanım. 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 Evet. evet. Valimiz, belediye başkanlarımız, kaymakamlarımızla beraber denetimlere çıkıyoruz. Bugün de bu kapalı çarşı ve pazar yerlerini denetledik. Bu denetimde sizlerin de gördüğü gibi vatandaşlarımızın büyük bir çoğunluğu maske ve kurala uyuyorlar. Tabii bu mücadele tek taraflı olarak idarenin yapacağı bir mücadele değildir. Bu mücadele aynı zamanda çok yakın olarak herkesin e, otokontrol yöntemiyle yapacağı bir mücadeledir. Dolayısıyla Bursa halkımıza da teşekkür ediyorum. E, bu maske mesafe ve hijyen kuralına son derece uyuyor. E, ancak e, benim vatandaşlarımızdan e, istirhamım lütfen e, büyük bir çoğunluğu uyan vatandaşlarımız, uymayan vatandaşlarımızı uyarmalarında fayda var. Çünkü çember her geçen gün daralıyor nihayetinde. Pandemiyle mücadelesini e, Türkiye'de e, başladığı günden itibaren yani 13 Mart'tan itibaren sıkı bir şekilde sürdürmekte. Bu çalışmaları biz e, müdürlükler bazında e, sürekli yapıyoruz. Tabi 1 Haziran itibariyle normalleşmeye geçince e, bu çalışmalar ara verilmedi yine devam etti. Tabi şu an e, bir yükseliş söz konusu tüm e, dünyada Türkiye'de. Yine yeni alınan kararlar çerçevesinde. Valimiz, kaymakamımız, emniyet müdürümüz, komutanlarımız, iyi sağlık müdürümüz hem denetim hem de uyarıcı amaçlı bu tür çalışmaları yapıyoruz. Yani vatandaşın maske takması noktasında onları uyarıyoruz. Denetimleri bu şekilde sürdürüyoruz ve vatandaşın aslında son uyduğunu görüyoruz. İnşallah çok daha sıkı bir şekilde bu kurallara uyduğumuz takdirde bunu aşacağımızı düşünüyoruz. Çünkü en önemli konu tüm dünyanın kabul etmiş olduğu olay. Temizlik, maske, sosyal mesafe. Bunları uyduğumuzda bunu inşallah çoğalacağız.